Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizi bir vlogla karşılıyorum. Bugün... Ay saçım geldi bir dakika. Ben bugün yüzümden de görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok mutluyum. Çünkü bugün ailemize yeni biri katıldı. Evet. <laughs> Ay nerelere giriyor, nerelere? Bak koltuğun arkasına giriyor. Şu an daha eve yeni alışma sürecinde. Merkür demek istiyorum ama ismine daha net olarak daha koymadım. İki tane isim düşündüm. Benim içimden geçen olmasını istediğim isim Merkür. Mısır ve Merkür düşündüm. Merkür'ü istiyorum çünkü erkek bir kedi. Ama bunu size sormak istedim. Şimdi Instagram hikayesi atacağız sizinle birlikte. Birine Mısır, birine de Merkür yazacağız. Hangisi daha çok çıkarsa sizinle beraber onun kimliğini dolduracağız ve ismi olacak. Ama ben gerçekten Merkür çıkmasını çok istiyorum. Daha bakın hikayeyi falan atmadım. O zaman vloguma geçmeden önce kısacık bir şey hatırlatmak istiyorum. Bana destek olmak için abone olur, bildirimleri açar, videoyu beğenir ve videoya yorum atarsan gerçekten çok mutlu olurum. Instagram hesabım da hemen şuralarda bir yerlerde çıkıyordur. O zaman size Merkür'ü diyemiyorum. O zaman size ailemizin yeni üyesini gösterelim diyecektim. Burada, burada. Bakın bakın şurada. Birazdan göstereceğim ama şu an eve alışmaya çalıştığı için böyle kenarlardan kenarlardan gidiyor. Gel. Gel annem. Merkür müsün, Mısır mısın bilmiyorum. Bak girdi hemen. <laughs> Böyle bir şey aldım. Bu ev gerçekten çok hoşuma gitti. Ay tipine bak. Ay şunun tipine bak. Ay annesinin kuzusu. Ay tamam, <laughs> sevmeyeceğim. Eve alışana kadar sana dokunmak yok, tamam mı? Ha, sen oradan benim koltuklarımı tırmalama, <laughs> ne yapıyorsan yap. Bak burada tırmalama tahtam var zaten. Bunu da tırmalayabilirsin. Tamam mı? Bak gel. <laughs> Neyse tamam, ben elimi çekince hemen çıkıyor koltuğun altından. Kafasını sokuyor, kafasını. Yılan gibi bak. Bak heh. Gir oraya. Gir aşkım oraya. Gir annem. Aslında mor aldım. Bunun morunu aldım. Sonrasında düşündüm kahverengi alayım diye. Sonra başka neler almışım? Bir tane kum evi gibi bir şey aldım. Böyle içine de hemen kumunu koydum gelir gelmez. Yatabilmesi için böyle bir şey aldım. Bak burasında da ne yazıyor? <laughs> Mamasını, suyunu falan hemen koydum. Tarağını aldım. Sonra şampuanını aldım. Perdelerime ne yapıyorsun? O perdeler paramparça olursa diye gerçekten çok korkuyorum. Gel. Ama elin takılmış. <laughs> Manyak mısın? Tipini yerim bak. Senin o tipini ısırırım birazdan. Duydun mu? Merkür. <gasps> Kuzum. Annem. Ama bak bak bak, seni görmek istiyorlar. <laughs> Seni görmek istiyorlar annem. Ay göremiyorlar. Kamera kayıyordu. Bak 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 bak. Onlara bak. Ay miyav.
Şu kalemi nedense çok sevdi. Bununla sürekli böyle oynuyor bak. Bak sürekli bunu şeker mi zannettin, ne yaptın? Yemeye çalışıyorsun. Bak mamalarım burada aşkım. Ama mamalarım burada. Hı. Hı. Gel. Tamam, kameradan mı korkuyorsun sen? Peki bir şey diyeceğim. Her yerde oje olması. <laughs> Yine oje aldım bir sürü. Biz aşılarını da vurdurduk onun, değil mi? Ay sen çok tatlısın sen. Sen çok tatlısın. Ay çok yaramaz. Korkuyor musun? Hala Allah kahretmesin. <laughs> Dur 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 dur. Dur annem, ismini sormamız lazım ama ismini. Dur bırak beni. Geldik şimdi en önemli konuya. Aklımızda olan isimlerin biri Merkür. Ben Merkür olmasını istiyorum. Biri de Mısır. Şimdi Instagram hikayemizde soralım bakalım ismin ne olacak? O zaman hikaye atıyorum ben. Bir yarım saat geçtikten sonra bakarız hikayeye. Bunu sizinle beraber dolduracağız. Şimdi bu hikayemi atacağım. Ay sesim gidiyor sürekli. Umarım Merkür'ü seçersiniz. Gerçekten Merkür'ü seçmenizi çok istiyorum diyorum ve bu hikayemi böyle hemen atıyorum. Attım gitti. Bakalım ismi ne olacak? Yaklaşık 20 dakika falan oldu. Ben bir 10 dakika olmuşken baktım. En çok Merkür seçilmişti. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Ama ben birazcık birkaç hikaye paylaştım. Dedim ki hani ben Merkür olmasını gerçekten çok isterim falan filan. Birazcık bu sizi yanıltmış olabilir belki. Merkür ismini ben sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. 24 dakika olmuş hikayeyi atalı. 14.000 kişi Merkür için oy vermiş. 6.000 kişi de Mısır için oy vermiş. 5 dakika beklemeyip o zaman artık ne geçiyor böyle yoldan? 8 kilo patates 20 lira mı? Yanlış mı duydum? O zaman bu son 5 dakikayı beklemeyip hemen bunu dolduralım istiyorum arkadaşlar. Hadi gelin. Ama Merkür deyince gelmesi gerekiyor. Merkür. Buna alıştıracağım. Merkür neredesin annem? Annem. Aşkım. Kalemim yok, kalemim. Yalnız terliklerim çok güzel değil mi arkadaşlar? Terliklerim mükemmel. Diğer evden buraya kadar getirdim. Bu evde de bunlar benim yıldız parça. Ah kolum. <laughs> Çok sakar olmaya başladım bugünlerde. Şimdi bunların hepsini doldurmamız gerekiyor. İlk önce Merkür'ün çok sevdiği kalemimizi alıyoruz. Adını dolduruyorum. Merkür. Çok çirkin yazdım ya. Benim yazım neden bu kadar çirkin? Soyadı Yaldız. Yaldız. Merkür Yaldız. Adres. <laughs> Yalnız ben okumadan sahibi kısmını <laughs> Merkür yazdım. Sahibi kısmına kendi ismimi yazmam gerekiyordu. Sahibi diye okumadım ki. Hayvanın kimliği diye ikincide yazıyormuş. Ya Merkür ya.
Of, tamam, Merkür'ü silelim, Ceren Yaldız yapalım. <laughs> Ne bileyim arkadaşlar, daha önce yani kimliği vardı. Köpeğim vardı bir tane, Betty. Onun kimliği vardı ama onu ben doldurmamıştım. Daha önce hiç evcil hayvan kimliği doldurmadım ki, bilmiyorum <laughs> yani. Ceren Yaldız. Tamam. İsmini yazdık. Fotoğrafını da en kısa zamanda çıkarttırıp buraya yapıştırmak istiyorum. İsmini yazdım. Artık sen Merkür'sün. Merkür. Merkür deyince baktın bana mı öyle geldi? Bence bana öyle geldi. <laughs> Neyse sen eve alış. Seni birazcık rahat bırakmak istiyorum. Baby. Ups. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ay kanalıma ve videoma hoş geldin diyecektim. Çünkü dün gerçekten nerede kapattığımı hiçbir şekilde hatırlamıyorum Merkür'le uğraşmaktan. O da şu an benim sesime uyandı galiba. Bugün Merkür'ün evimize geldiği ikinci günü. Dün biraz çekmiştim size. Saç vardır tokamda. Dün birazcık eve geldiği zaman çekmiştim ama eve karşı yabancıydı. Yani koltuğun altına kaçıyordu, masanın altına falan filan kaçıyordu. Biraz daha alıştı akşama doğru. Sonra ben de bu sabah yeniden Merkür'ün evimize, eve alışma anlarını çekmek istedim. Bakalım bugün davranışları nasıl olacak? Bana karşı biraz daha böyle samimi, işte artık mesela koltuğun altına girmiyor, masanın altına falan girmiyor, yatağında uyuyor, yatıyor, mamasını yiyor, suyunu içiyor, tuvaletine gidiyor, her şeyini yapıyor. Uykudan yeni uyandı şu an. Yaşasın. Buna yattı yani. Gerçekten o kadar mutlu oldum ki. Ay bak! Tipine bak. <laughs> Eğer buna yatmasaydın gerçekten sana küserdim. Şurada oynuyor. Dün çekmiş miydim hatırlamıyorum. Story'de çekmiştim sanırım. Buraya çıkıyor, oynuyor falan. Bu evin içinde asla girip yatmıyor. Genellikle dün akşam da sürekli şuraya yattı bak. Televizyonun şurası var ya, sürekli buraya girip yatıyor. Bazen de buraya girip yatıyor değil mi oğlum? Ay sen nazar olursun, gözlerine bak. Gözlerine bak. Hadi gel seninle biraz oyun oynayalım. Uykundan uyanacaksın, duydun mu beni? Bak artık kaçmıyor benden. Şu anda böyle bana küfür eder gibi bakıyor birazcık ama. Gel seninle oyun oynayalım. Gel hadi oynayalım. <laughs> Sal beni der gibi. Tamam o zaman seni böyle salıyorum. Sen de öyle robot gibi dur, tamam mı aşkım? Ayaklarını incele öyle bak. Gerin falan. <laughs> Evet, kendi ayaklarını öyle yemelisin çünkü. Ay Allah'ım, sıkıntıdan ölmek üzere. Gerçekten Merkür evimizin neşesi oldu. Evimin neşesi oldu. Benim de neşem oldu. Böyle neşem yerine geldi falan. Zaten yüzümden anlıyorsunuzdur. Bugün ne yapacağız? Yayın açarım. Dün yayın açtım ama o kısımları çekmedim. Çekemedim. Çok güzel bir dizi buldum. Bir bölümünü izledim daha. Birinci bölümü bitirmedim. Bu diziyi eğer beğenirsem size de tavsiye ederim zaten açıklamalar kısmında. Benim niye nefesim kesiliyor böyle?
Sanki koşmuşum da öyle konuşuyorum. Çok saçma değil mi? Bugün hiç Instagram'a story atmadım mesela. Çok garip değil mi? Dün storylerimi Merkür'le doldurdum. Bu arada TikTok'a video atamıyorum. 2-3 gündür falan sanırım böyle. Ben her gün tabii 7-8 tane video attığım için 2 tane video atınca o gün video atmamış olarak sayıyorum kendimi. O yüzden bugün TikTok'a video çekeceğiz. Merkür'ü birazcık kendi haline bırakalım. O biraz daha alışsın. Böyle biraz zaman geçtikten sonra onu oynatırız. Şimdi sizinle beraber TikTok videosu çekelim. Story çekelim. Artık çekmem gerekiyor. Anladınız mı? Bağımlılık ve ben bunu 8 tane video atma görevimi yerine getiremiyorum. Nasıl bir şey yani bu? Gerçekten nasıl bir şey? İnanılmaz. Tabii ki idolüm olan, görüyorsunuz değil mi? Bu kadar güzel dans etmek bir gün bana da umarım nasip olur. Nereye koysam telefonu ya? Tripodun üzerinde şu an kamera var. <laughs> Nereye koyacağım ya? Harika bir fikrim var. Balkonda video çekip geliyorum ve sonra size gösteriyorum. Bu iş çok uzun sürecek. Bu işi halletmem gerekiyor lütfen. Tamamdır. Şu anda işlem başarılı. Hemen yüklüyorum. Selam. Ne diye yükledim biliyor musunuz? Selamlar diye yükledim. Bu arada 3 milyon 600 bin olmuşuz TikTok'ta. İyi ki varsınız gerçekten. <laughs> Sabah bu rakamla uyanmak gerçekten beni çok mutlu etti. Hemen videomu göstereyim mi size? Bir sürü de fail var bakın. Şunların hepsi atmadığım. Hatta size şöyle sadece atmadığım videoları göstereyim mi? Bunlar sadece çekip çekip atmadığım videolar. Taslaklar. Bakın. Gidiyor da gidiyor, gördünüz mü? Ha, gitmiyormuş. Bu kadarmış. Ya bende şöyle bir huy var. En güzelini atmam gerekiyor. O yüzden böyle içime gerçekten sinmesi gerekiyor yaptığım bir videonun. YouTube için de geçerli bu. Mesela 40 tane videom varsa ben 50-60 tane video çekip onları beğenmeyip atmıyorum. Yani içime sinmiyor tam olarak. Böyle en iyisini yapmaya çalışıyorum her zaman. Çünkü büyük bir kitlem var madem. Hani 3 milyon 600 bin sonuçta TikTok'ta. Oraya kaliteli bir profile girdiklerini göstermem gerekiyor. Girdiğinizi göstermem gerekiyor. Size çok güzel içerikler çıkartmam gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum kesinlikle. O yüzden hemen böyle ilk çektiğimi hemen atmıyorum. Yani en güzelini yapmaya çalışıyorum her zaman da. Bunda hiç uğraştığım bir şey yok ki şimdi. Bakın size attığımı göstereceğim şimdi. Attığım videoyu göstereceğim.
Yalnız şu hareket. Baby. Şimdi yayın mı açalım? Ben biraz daha birkaç daha TikTok videosu çekip gelmek istiyorum. Saçım başım bile taramadım ya. Bu tip ne? Hayır, makyaj yaptım. Ama saçım başımı taramadım yani. Çok garip bir şey değil mi? Çok garip. Böyle yani, sıkılıyorum evde genel olarak. Şimdi birazdan yayın açarız. Ama ondan önce Merkür uyandığına göre onu azıcık oyuncaklarıyla oynatalım. Hadi gelin. Merkür bak. Bak bak bak. Gel. Piş, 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 piş. Kız gel. Ay kız diyorum bak. Gel. Annem gel. Böyle değdirince oynuyor. Heh. Gel Merkür. Merkür annem, annesinin kuzusu. Az önce koltuğa da çıktı. Gel koltuğa çık. Hayır yakalayamazsın, gel. Ha, buraya getirdim şimdi. Hop. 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 <laughs> Hop. Buraya gel, buraya. Gel, tripodun arkasına saklanınca seni asla görmedim ama. Asla görmedim gerçekten. <laughs> Hayır tuttu beni, tuttu tuttu tuttu. Hayır tuttu tuttu tuttu. Tuttu, inanmıyorum. İnanamıyorum. Hayır ver, o benim. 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 <laughs> Sen büyüyecek misin? Sen benimle birlikte mi büyüyeceksin ha? He? Ben senin büyüdüğün günleri de mi göreceğim? Ya en garibi de şey, şimdi büyüteceğim, büyüyecek falan. Bu videoyu sonra izlediğimde diyeceğim ki ne kadar küçükmüş. Düşünsenize, çok güzel bir duygu değil mi? Bu video böyle ilk onu eve getirdiğim video ya. Hem de anı gibi bir şey. Ben çok severim böyle şeyleri. Düşünsenize bir yıl sonra bu videoyu izliyorum. Zaman çok çabuk geçiyor gerçekten. Maalesef. Azıcık yayın açmayalım mı? 2 tane video atmışım gerçekten ya. Ne olmuş buna, tozlanmış be. Evet, yayınımı şu anda açtım. <laughs> Hoş geldiniz. Ay ne oluyor, kameram düşüyor. Sıkıldım ya. Abla seni çok seviyorum. Seni yerim. Merkür'ü göster. Merkür'ü birazdan gösteririm. Zaten şu an vlog çekiyorum. Vlog falan da çok kez çektim onu. Kamera da oradan çekiyor. Ne kadar güzel bir şey. Abla bir fikrim var. Söyleyeyim mi? Söyle bir tanem. Evet, Opçin'den bir asa geldi. Yayınımızın ilk hediyesi ve ikinci hediyesi yine Opçin'den geldi. Bir asa, teşekkür ederim. İyi yayınlar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Merkür gezegen ismi. Gezegen. Merkür gezegen ismi.
Of. Ömer'den bir yüzük. Teşekkür ederim. Merkür annesini çekmiş. Çok tatlı. <laughs> Merkür'ü mü göstereyim? Zaten o da burada. Merkür gel, neredesin? Sandalyemin altına girmiş. Getireyim mi Merkür'ü? Vlog full Merkür oldu zaten. Merkür'ün ilk eve gelişi. Merkür'ün anlamı Merkür bir gezegen. Zaten paylaştım Instagram hesabımda. Story'de. Merkür gel. Nerede ki o? Üstümdeki çok güzel değil mi? Çok tatlı. Hadi selam deyin. Merhaba YouTube yazın. Bak şu an güller falan da görünüyor yayında. Her gün maksimum bir tane TikTok yayınım mevcuttur arkadaşlar. Her zaman TikTok yayını açarım ve TikTok yayınını çok severim. Ecren'den bir asa geldi. Teşekkür ederim. Merhaba YouTube. Yine bir asa. <laughs> Merkür şu an benim muhteşem terliklerimle oynamakla meşgul. Evet, onu vloga çekiyorum şu an. Merkür, ne yapıyorsun? O terlikler benim için gerçekten çok değerli, biliyor musun? Merkür mamasını yerken görüntülendi. Merkür mama yiyordu. Merkür benden sağlıklı besleniyordu. İnanmıyorum. Ben bile bakın kaynamış yumurta yedim. Peki kamerayla buradan çekip yayını çekip konuşmam çok mükemmel bir şey değil mi? Aşıları ne oluyor? Sonrasında ben ne yiyorum? Salatalık, havuç. Su içiyorum genel olarak falan. Yağmurdan bir öpücük. Şu an peki YouTube videosuna çıkması bu hediyelerin. Bu arada 3 milyon 600 bin olduk. Sabah bu haberle uyandım. Haberle derken TikTok'u açtım ve 3 milyon 600 bindik. 4 milyonu doğru adım adım. Sizin sayenizde. Hep birlikte. Bir tane dizi buldum. Sis falan geliyor. Böyle onun arasından canavarlar falan çıkıyor. Şimdi karanlık olma artık lütfen. Böyle sisin içinden canavarlar falan filan çıkıyor. Çok güzel. Onu falan izleyeceğim. Duşa girmem gerekiyor. <laughs> Merkür'ü yine size getirdim. Ama o hep klavyenin üzerine çıkıyor ve bilgisayarımı bozmakta ısrarcı, biliyor musunuz? Hep full. Hep. <gasps> Ha, oraya yatmak istiyorsun. O klavye hani ne açmak istiyorsun aşkım? Bana söyle, ben açabilirim. Evet. İzleyicilere şu an telefonun önüne geç ve poponu dön tabii ki de. Baksanıza, baksanıza, baksanıza. Dur biraz vlogu da göstereyim. Bak buraya bak, buraya bak. Orada hareketlenme görüyor, oraya bakıyor. Of, ne yaptım? Miyav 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 miyav. Şu anda telefona bak. Heh, ne yapıyor şu an telefona? Kokluyor sizi. Uslu, uslu, uslu oğlum.
Isıracağım ağzını. Böyle dizim var. Şimdi birazcık dizi izleyeceğim. Yayınımızı da açtık. Akşama doğru belki yayın falan açabilirim. Aslında diyorum ki vlogu burada bitirsem mi? Merkür'ü de gördük. Her şeyi de gördük. Böyle kısa bir vlog olacak gibime geliyor. Efendim bebişkom. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ha? Birazdan ısırmaya başlayacağım o tiple durursan. Gerçekten seni birazdan ısırmaya başlayacağım. <laughs> Tipine bak ya. Evet böyle çekmem peki vlogu. Ha, atla buraya. Atla buraya annem. Atla. Çok küçük ya. Çok küçük. Gerçekten çok küçük. Bu arada bakın dizimin ismi de şu. Ben bu diziyi beğendim böyle. Gerçekten güzel bir dizi yani. Bunu izleyeceğim şimdi. Merkür de böyle oyun oynuyor. <laughs> Aynı. Böyle bazen kurtaramıyor oradan kendini yani. Bak şu an olduğu gibi bak. Ben yardım ediyorum arada ama bazen kendisi çıkarıyor böyle yapıp. <laughs> Aynı bu şekilde. <laughs> Annem ya. Annem ya. Korktun mu? O zaman ne yapalım? Vlogu burada sonlandıralım. Hem anı şeklinde hem de güzel kısa bir vlog olsun istedim. Bir yıl sonra bu videoyu izleyince nasıl bir hisse kapılacağım. Hep birlikte bizimle beraber büyüyecek zaten Merkür'de. Siz de her anına neredeyse şahit olacaksınız gibime geliyor. O zaman bana destek olmak için videoyu beğenir, abone olur, yorum atar ve ayrıca neydi? Bir dakika. Videoyu beğenir, abone olur, yorum atar ve bildirimleri de açarsan gerçekten beni çok mutlu edersin. Instagram hesabım da Ceren Yaldız, altta açıklamalar kısmında var hesabımın linki. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Öpüldünüz, bay bay diyorum. Çünkü bu bizim kapatma şeklimiz. Öpüldünüz, bay bay. Bay bay. <laughs>